Merhabalar dostlar, 25 Temmuz 2025 arkadaşlar, bir hisse iki tavan, bir hissede bir gün tekrar tavan olma ihtimali var. Onu söyleyeyim bakın. Bir hisse 2 gün tekrar tavan, bir hissede bir gün tekrar tavan olma ihtimali var. Tabi bunları üyelere özel göreceğiz arkadaşlar ama aşağıda katıl butonundan üye olan arkadaşlar için konuşuyorum. Bunun dışında arkadaşlar taban ve tavan adetlerine beraber bakalım hemen. Şimdi bakın Mopaş'a baktığımız zaman tabanda dipte 1 milyon 190 bin adet var gözüküyor. BMSC'nin tabanda 2 milyon 924 adet emre bağlı lot gözüküyor. KRGO'da arkadaşlar emre bağlı 2 milyon lot tabanda bekliyor gözüküyor. Son 7 günlük işlem hacminin oranına baktığımız zaman BMSC'nin arkadaşlar daha çok taban olma ihtimali diğer iki hisseden daha fazla gözüküyor. Onu söyleyeyim ama tabi bu istatistik bir orandır arkadaşlar, %100 olacak diye bir durum söz konusu değil. Ve gelelim tavan olan hisselerimize. Bakın tabanda Orçay'ın tavanda 119 bin adedi var. %5.5 çok da ciddi bir oran değil. Yarın daha doğrusu ertesi gün pazartesi tekrar tavan olma ihtimali biraz zayıf. Manas'ın da arkadaşlar tavanda 1 milyon 400 bin adedi var. Onun da tekrar pazartesi tavan olma ihtimali az. Tabi İzinvest'te 112 bin bunu göremiyorsunuz arkadaşlar. Sanfuem 3 milyon bunu göremiyorsunuz. Ensari 708 bin bunu da göremiyorsunuz arkadaşlar. Tekton'un 29 bin. Dakayla 35 bin. Avtur 40 bin. Atasay, Atlantis Yatırım Holding arkadaşlar 133 bin. MRGO 7 milyon 500 bin. Peker'de 229 bin adet tavanda bekleyen emirlere bağlı lotlarımız var gözüküyor. Dediğim gibi bu hisselerden bir tanesi 2 gün tekrar tavan, bir tanesi de bir gün tekrar tavan olma ihtimali var. Aşağıda katıl butonuna üye olursanız arkadaşlar siz de görebilirsiniz. İyi akşamlar diyorum. Teşekkür ederim. Sağ olasınız.